Evet arkadaşlar, şimdi Aklıma Geldikçe serisinin birinci bölümündeyiz. Bu böyle bir haftalık ya da 3-5 günlük artık ne yaşayacağıma bağlı bir serüven. Beraber Kadir Has Üniversitesi'ne falan gideceğiz. Ondan sonra şimdi Deren'in yanına gidiyoruz. Orayı çekmeyebilirim, emin değilim. Neyse, kendimle ilgili şimdi küçük bir şey söylemek istiyorum. Şu sıralar yaptığım. Şimdi bu benim günlüğüm, tamam mı? Bu benim günlük defterim. Şu sıralar böyle kendimi kötü hissettiğim zamanlar, böyle ağlama günlüğümü yanımda taşıyorum. Kendimle okula bile götürüyorum yani. Umarım biri sayfalarını <laughs> okuldayken açıp okumaz. Çok büyük patlarım. Neyse. İşte bu benim ağlama günlüğüm. İçine böyle şeyler falan da koyuyorum. İşte biletler, bilmem neler falan filan böyle. Her an yanımda taşıyorum çünkü neredeyse her dakika şu sıralar bir şeyler yazıyorum. Yani mevsim geçişi mi dersiniz, ne dersiniz bilemiyorum artık. Böyle o yüzden yanıma şu anda bunu aldım. Böyle hani eskiden hep kitap taşıyordum yanımda. Devamlı nereye gidersem gideyim. Yani tuvalette bile okuyordum çünkü. Bunun yerine ağlama günlüğü aldım. <laughs> Ağlama günlüğü dediğime bakmayın. Yani yaşadıklarımı anlatıyorum ama genellikle böyle hani içimi döktüğüm bir defter gibi falan düşünebilirsiniz. Aynı zamanda da telefon tripodum geldi. Video çekmek için telefon tripodu aldım. Işıklı mışıklı falan. Çok güzel bir şey olduğunu falan söylediler. 600 lira falan para verdim. İnşallah iyi çıkarsın. Garantisi falan vardı, almadım. Neden bilmiyorum. Dedim ki 100 lira bir de garantiye param vereceğim dedim. Bir denerim, çalışmıyorsa bakarız falan filan moduna girdim. Yani ne olabilir ki zaten <laughs> elimden biraz daha uzakta tutsun yeter yani. Öyle bir şey düşünce. Bu arada şu sıralar artık İstanbul'un her yeri saat fark etmeksizin trafik. Şu zamanlar kendimde fark ettiğim bir durumu size de paylaşmak istiyorum. Birincisi kimseden utanmıyorum bu hayatta yaptığım şeylerle de ilgili. Çünkü örnek veriyorum, benim karşılaştığım iyi bir şey, kötü bir şey. Yani bağlayamadım bu konuyu bakın. Diyeceğim şey şu ki herkesin hayatında iyi ya da kötü bir sürü şey var. Herkesin hayatında bir sürü şey yaşanıyor. Yani senin o gün kötü bir şey yapman, rezil olman, yani örnek veriyorum bazıları tek başına yemek bile yiyemiyor ya. Tek başına yemek yemen, yani yanından geçen kimse aa işte bu X kişisi bugün burada şunu yiyordu, bunu yapıyordu, şunu ediyordu bilmem ne falan filan demeyecek. Herkes sonuca odaklanacak. O yüzden sen de kendinle ilgili hiçbir şekilde utanma yaptığın şeylerde kendinle ilgili daima en iyisini düşün, en iyisini yap. Bir şey yaparken de kimseden utanma. Bir.
İkincisi de yalnızlık konusuyla ilgili söyleyeceğim. Bu kendi fark ettiğim bir şeydi. İnsanlarla buluşmak için mesela ben karşıdan biraz daha adım bekleyen bir insanım. Yani nasıl desem, hani direkt bir şey söylesin evet derim. Ama mesela örnek veriyorum, uzun bir süre yalnız kaldıysam, kendime kaldıysam ilk mesajı genellikle atamam. Bunu yapmaman gerekiyor. Bu hem sen hem ilk mesajı atamıyorsun, hem de buluşmak istiyorsun, yalnız kalmak istemiyorsun. Bunun ne şeyi var yani, anladın mı? Olmuyor işte. Bir şekilde kendini yalnız, kapalı bir şey görüyorsan hatayı bir kendinde araman gerekiyor. Bu senin kötü bir insan olduğun anlamına gelmiyor. Çevrende kimse olmak zorunda değil. Bundan bahsetmiyorum. Ama eğer ki sen çevrende birilerinin olmasını istiyorsan ama adım atamıyorsan işte o zaman suç sendedir. Bu senin kötü bir insan olduğun, o yüzden çevrende insanlar olmadığı falan bunun anlamına gelmez. Bu da öz sözlerimin ikincisiydi. Farkında mısınız? Tüm videolarımı açtığımda Antalya videosu dışında hepsinde böyle bir özlü açılış konuşmasıyla falan başlıyorum. Bunu kitap yazarken de aynısını yapıyorum. Hep kitabıma başladığımda böyle bir özlü, böyle derinden bir sözle giriyorum. Ondan sonra böyle işte olaylar, patlamalar falan filan peş peşe çıkıyor. Arkadaşlar birazdan diyeceklerim size çok garip gelebilir ama ben arabanın anahtarını kaybettim. Evde hiçbir yerde yok. Çantamda yok. Araba aşağıda yerinde duruyor. Her yerde arıyorum anahtarı. Bulamıyorum. Derse gidecektim. Yani hocam arabanın anahtarını kaybettim, derse gelemedim durumu var ya. Onu yaşıyorum yani şu anda. Arkadaşlar arabamın güzelliği halis midir? Çok güzel rengi falan, benim arabam işte. Tam bu rengi istedim. Yine bu güzel kadınla beraberiz. Bırakamıyoruz bu kadını. Senle vloglar güzel oluyor Pınar'cığım. Ay yüzün yumuşacık.
Eğlenceli mi?
Evet çok eğlenceli. İzlerken çok beğendim. Neler yaşadım ya. Neler yaşadım ya. Gecenin ikisinde yanlışlıkla taksici kuyruğuna girdim. Yani bu şekilde LPG alma saatleriymiş sanırım. Ve fuller. Şaka yapmıyorum, 20 dakikadır benzin aldım ve bekliyorum çıkabilmeyi. Gitmiyorlar abi. Salın da gideyim amına koyayım.
Ne yapıyorsun ya? Alayım abi.
Burası ne kadar tutar sence dedim. Zaten 80'i bu.
1000 lira et.
<laughs> Evet arkadaşlar, annemle Dubai çikolatası deniyoruz. Bu annemin ilk deneyişi bence. Çünkü Dubai çikolatasını dediğimde böyle bir <gasps> hemen al falan demedi. O yüzden
Yeni de kahvaltıdan kalkmış gelmiş olmamın bir etkisi olabilir mi acaba?
anne.
Yalnız erimiş, hemen tüketmek lazım.
Şimdi ilk başta şöyle böleceğim.
<laughs> Milletin nasıl iştahını kabartıyorsun?
Anne deniyoruz.
Hadi bakalım. Vatana millete hayırlı olsun.
Güzel.
Dur da anlayamadım. Güzel.
Çok güzel.
Ama aç karnına deneyin. Ben tok karnlı olduğum için fazla geldi.
Ben yiyorum.
Sen
Şimdi içmem. Az önce fake, yani benim önceki videom fake Dubai çikolatasıydı.
Hey. Ben yedim bunu.
Bu gerçek Dubai çikolatası arkadaşlar. Durun.
Bak.
Bak. Kıramıyorum. Biraz donmuş. Oha. Görüyorsunuz. Deniyorum.
Ama çikolata.
Bu nereden?
Hı?
Ceviz ağacındaki mi?
Yok bu şey. Bizim şurada aşağıdan aldım. Hacı Bekir Küçük'ten. Ama çok güzel değil mi?
Budur diyorum.
Bence de budur. Budur, budur, budur.
Sesin kusuruna bakmayın. Innovation Week'e gidiyoruz ve yani iki kapıdan girdim. İkisinden de almadılar. Şu an yolu göstermem lazım. Göstersene.
My Garden inovasyonla markalar
Sohbet yapacağız. Çok fazla sıkmayacağım sizi. Güzel şeyler konuşacağız. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz gençlik merkezlerimizde deney atölyelerinde çocuklarımızı teknolojiyle buluşturuyoruz.
Bakalım gelecek miyiz? Aa evet bak. Bak böyle yapınca eteğim olduğunu anlıyor. Pantolon görüyor. Erkek olduk.
Burada kız uzayın derinliklerine gidiyor arkadaşlar. <laughs> Düşüyor, bir şeyler oluyor. Ha, orada ekrandan ne gördüğü kontrol ediliyor herhalde. Evet, hislerini alalım.
Ay çok keyifli, çok eğlenceli, çok farklı inovasyonlar var ve konuşmaları dinlemek de gerçekten çok keyifliydi.
Evet. Bir de bu şimdiye kadar geldiğimiz beraber bu arada bir sürü etkinliğe gittik.
Evet. Evet.
Ve en büyüğüydü bence. Değil mi? En kapsamlısıydı.
Çok güzel fotoğraflarımız var. Onları gösterelim.
Aa, nerede acaba? Dur.
Bu giriş kartlarımız.
Arkadaşlar, bir saniye. Yapay zekayla böyle fotoğraflarımızı oluşturduk.
Ben.
Ayça'nınki çok güzel oldu arkadaşlar. Tam olarak aynısı. Ama benim drone uçuran halim birazcık manyak.
Sana da benziyor ama saçın falan hiç olmadı. Çok saçın var ya senin.
Evet. Bir de alnı çok büyük. Benim alnım bu kadar büyük mü? <laughs> Değil bence. Kahvemizi aldık. Makarna aldık. Açız arkadaşlar. Nereden aldık? Buradan. Bundan sonra başka bir... Arkadaşlar benim uzay yürüyüşümü Ülke TV'den izleyebilirsiniz. Uzayda gezindim. Güzeldi. Hatta adama dedim ki ben bu işi kaptım dedim. Nereden işe başlıyorum dedim.
Evet, astronot olacak.
Evet, astronot olacağım arkadaşlar.
<laughs>
Tipim müsait. Arkadaşlar biz iki kahve bağımlısı. Yine kahve sırasına giriyoruz. Kahve sırası çok uzun sürüyor. Türk kahvesi kısa.
Ama ben latte istiyorum.
Heh. Ben de latte istiyorum. Burada da ödül alanlar fotoğraf çekiyorlar. Geçitlerin arkasından geçtik. İnşallah kapıda bizi buradan yaya geçidi yok diye yollamazlar.
Gerçekten illegal bir şey yapıyorum.
Çünkü yapacak bir şeyimiz yok.
Hatta bunu koyma.
Bunu koyacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yağmur başlıyor. Oradan çıksaydık buraya geçmek için alt geçitten yürüyecektik ve çok kötü bir geçit gerçekten. Upuzun yol. Çıkartacaklar, inanıyorum ya.
Seni takip ederken gebereceğim yani. Kanka ilk defa bu yoldan yürüdüm. Yani
Ben heyecanla koştum ama olmadı.
çok güzel gözüküyor.
Şu an kendimi Stumble Guys'ta gibi hissediyor musunuz? Mesela şuradan şuraya atlarken bir... Kızlar, tramvay burası mı? Evet.
Evet.
Girişi burada. Şuradan ya da şu köşeden.
Evet, tur rehberliği Berna'da.
Aramaya niyetin var mı benim?
Kanka hayır. Vlog çekerken kendimi rezil edemem.
Zaten vlog işine başladı.
Evet.
Son sene, son sene.
Kanka baktım olmuyor. Of.
Burada bak.
Bakayım. Of. What a view yani. Kaydedelim.
Kanka ben Reels videolarına alışıyorum.
Kanka Mihrimah Sultan gibi düşün işte. Bir tarafın güneş. Ah.
Ben şöyle durayım.
Ay ve güneşim bile. Kent mimarlığı dersinde şu anda İstanbul'u geziyoruz bu şekilde. En arkada kalıp video çekmek istedim. Notlar falan alıyoruz. İşte bir şeyler falan anlatılıyor.
Ama neler neler var biz bilmiyoruz.
Evet, bu ders için ne hissediyorsun?
Merhaba.
Aldığın için mutlu musun?
Aldığım en iyi ders şu ana kadar ki.
Benim de. Yani keşke okuldaki tüm dersler böyle olsa. Çok güzel fotoğraf çektim. Aman nerelere geldik. Biz geliyor. Şunlar çok tatlı. Kitap koymuşlar üstlerine. Şunlar.
Saint Antoine, they have some
Ya dağlar yerle bir olacak. Çiçekler ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak, sen öyle. Ay çok güzel gözüküyor. O kadar kötü çekiyorum ki şu an. Her yerde böyle bir şeyler onarıyorum. Arkadaşlar ben şu varlık olmak istiyorum. Yani gerçekten şu kişi olmak istiyorum.
Yapsa ben yapmazdım.
Hemen anlatıyoruz. Arkadaşlar az önceki videonun mimarı Nilsu. İlk defa <laughs> telefonla video.
Ben ilk defa iPhone ve kamera gördüğüm için <laughs> parmağım çıkmış yani.
Evet, bugün de çıkıp hamburger yemeye geldik. Kumpir niyetine hamburgerciye geldik. Ne söylediğimi soracak olursanız hellimli. Hellimli hamburger deneyeceğim. İlk defa, hayatımda ilk defa. Bundan önce böyle soslu, değişik soslu hamburgerler denemiştim. Hepsini sevdim. Çünkü peynir çok seviyorum. Yani <laughs> sevmeyeceğim bir şey yok. Neyse işte bunu deneyeceğiz artık. Merakla bekliyoruz. Hellimli hamburgeri beğenmiştim bu arada. Şimdi 1.30'da dersim var. Çıkıp ona dönüyorum. Yani ortada bir tane daha dersim vardı. Onu mecburen, yani hoca 10 dakika bile geç kalınca çok kızıyor. Ona mecburen katılamadım. Bir de yemek yemem lazımdı diyorum. Dersten kaçtım ikinci yarısından. Krispy Kreme'den kendime bir şeyler aldım. Evde bir kahve, dizi, tatlı yapacağım çünkü yani haftanın her günü lise öğrencisi gibi, hatta daha bile yani uzun bir süre ders alıyorum. Yani 9'dan 6'ya kadar falan okulda arasız bu arada kaldığım oluyor yani. O da böyle bir haftalık bir vlog gibi karışık bir şey yapacağım. Yani ne zaman video çektim çekmedim ama tam hatırlamıyorum. Neyse göreceğiz bakalım.